Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Döner efsanesi oynayacak bilen varsa bayağı kişi biliyordur. Hızlı olmamız gerekiyor bu oyunda, mantığı o. Mantığı o yani oyunun. Arkadaşlar şimdiden bu oyunu yükleme yeniden yüklersiniz. Olur size arkadaşlar.
Hemen geliyorum.
Ya çok heyecanlı oldum da. Hmm. Şimdi de
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
o adam kazandı. Gitti, boş ver. Bir adam gitti, daha iyi ne olacak ya? Ya adamda bir şey olmaz. Yer dolu. Bana ne ya? Aa, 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 aa. Arkadaş adam ne kadar istiyor.
Dersen.
Şundan da koyak. Şu adama verek. Bir tane de şu adama. Ne yapak ya? Tüm adamlar geldi, çıldırıyor bir tanesi. Al yürü git.
Anlaştık.
Git ya sen. Ya. Oo, adam sinirlendi. Ver şuna ver. Şuna ver, hızlı ver. Hızlı ver, şuna ver. Şuna ver. Ya git. Oo, çok bekleyen adam. Aa, param çok fazla olmuş. Sen git. Ver lan parayı. Bedavaya gidiş yok. Oo, çok az kaldı zaman. Sen de ver lan parayı. Oo. Tamam bitti ya. Şöyle. Neyse bu kadar. Al ablam sen bunlarla git. Hello. Vacation. Dükkana girek. Oo, fırça neymiş lan?
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
Bu ne?
Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli.
<sighs>
Bir alarm hırsızı tespit eder, onu tek bir darbeyle yere serebilirsin.
Oo, bir, bir tane dokununca yani yok olacak, tek darbe diyor. Ama bunu şimdilik alamam. Ben buna biriktiriyorum.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Haydi görüşürüz. on beş like, on beş abone. Haydi görüşürüz.